Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve sizlerle birlikte 3 yeni deposit site göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar deposit site videolarına çok büyük ilgi geliyor. Ben de o yüzden hemen 3 tane yeni deposit site bulup 3'ü de yeni site hemen arkadaşlar size göstereyim dedim. Neyse, ilk sitemiz CSGO'dak arkadaşlar. Bu siteye açıklama kısmında verdiğim linkten geliyorsunuz. Eğer o linkten gelirseniz size yanlış hatırlamıyorsam 0.50 cent veriyor aynen. Buradan arkadaşlar bu 0.50 centle şuradan bonus store'a gelip bu kısımdan mesela 0.50 cent'e ne alabilirsiniz? Gördüğünüz üzere mesela Operasyon Hydra kasası 0.40 centmiş. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar ya da yani 0.40 cent'e onu alırsınız. Bakın ya da stickerlar falan var işte. Şu an yüklenmedi de şey görüntüsü işte Spectrum kasaları falan var. 2 tane Spectrum alırsınız. Yani o şekilde arkadaşlar. Buradan gelip aşağıda verdiğim linkten siteye gelip arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra eğer arkadaşlar buradan bonus store'a gelip şöyle buradan istediğiniz itemi alabilirsiniz 0.50 balansla. Ya da arkadaşlar işte açıklama kısmına verdiğim linkten geldikten sonra ya size 0.50 cent verecek, eğer vermezse de şurada arkadaşlar referale gelip bu kısma burada işte bir bölüm olur. YMDZLU yazarsınız arkadaşlar. Şu an ekranda yazıyordur zaten. Şunu yazarsanız eğer size 0.50'yi kesin verir arkadaşlar. Ama açıklama kısmındaki linkten girmeniz lazım ilk olarak. Eğer olmazsa bunu deneyin. Neyse şimdi arkadaşlar hemen ikinci siteye geçelim. İkinci site csgobus.com. Bu da bayağı değişik bir site yani. Burada arkadaşlar bu sitede jackpot var işte. Jackpot atabiliyorsunuz. Sonra Colors diye bir oyun var işte, normal rulet. Bir de arkadaşlar Towers diye kule oyunu var. Burada yani ana şey arkadaşlar Towers yani. Bu kısımda şöyle bir dakika. Lan ben bu sitede kod almamışım galiba. Aynen, tamamdır. Bu sitede kod almamışım beyler. Şimdi aldım. Şu şekilde arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra aşağıda vereceğim bunun linkini de. Siteye arkadaşlar giriş yaptıktan sonra bu free tokens kısmına basıyorsunuz. Bu promo kod bölümüne Ardah1 yazarsanız eğer redeem koda basarsanız gördüğünüz üzere ben zaten kullandım. Size arkadaşlar 0.30 veriyordu sanırsam aynen. Şuradan günlük bonus varmış, onu da alalım. Ha, ismimizi eklememiz lazımmış. Size arkadaşlar hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam yani 0.30 veriyordu. Bu 0.30 arkadaşlar gelip buradan mesela işte play demo diyelim biz örneğin.
Ha bir dakika. En az 0.10 oynanmış. Diyelim arkadaşlar mesela 0.30'a geldiniz, tamam mı? Play demo, buradan siz demo demiyorsunuz. Normal oynuyorsunuz. Buradan arkadaşlar 3 tane mayın var. Bunların yani 3 tane mayın var demişim. 3 tane renk var. Yani tuş var arkadaşlar. Bunların bir tanesinde mayın var. Bu mayına denk gelmeden ilerlemeye çalışıyorsunuz. Mesela bastım. Dur, ses çok fazla. Bir tane daha oynayalım mesela. Örneğin bastım arkadaşlar. Geldi gördüğünüz üzere. Eğer şu an bunu çekersem 0.43 oluyor. Bir tane daha bastım. Görüyorsunuz 0.63'te çekebiliyorum. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an 0.30'dan 1.5 dolara kadar çıktım yani çok basit bir şekilde. Görüyorsunuz 1.92 oldu. 2.79. Evet şu an 4 dolar oldu mesela. 6 dolar. Evet 6 dolarda patladık yani. Eğer zaten ben buraya kadar gelseydim çekerdim. Şu an videoda olduğum için çekmedim. Yani görüyorsunuz bedava coin arkadaşlar 6 dolar yaptık yani. 6 dolarlık item çekebilirsiniz bu siteden de. Siz de gelip hatta siz belki hepsini bilirsiniz. 12 dolara kadar çıkarsınız yani. Neyse buradan işte yaptıktan sonra arkadaşlar bu free tokens'ten gelip Ardah 1 yazıp redeem koda bastıktan sonra buradan withdraw'a geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar şöyle en küçük itemler mesela 1 dolardan item başlıyor. O 0.30 arkadaşlar katlayıp gördüğünüz üzere 1 dolarlık bir item çekebilirsiniz yani. Bu da çok güzel bir site yani. Buna da girmenizi öneririm arkadaşlar. Bu da site açıklama kısmında mevcut. Şimdi üçüncü sitemiz, bu zaten bilindik bir site. Sürekli bu siteyi tanıtıyorum yani. Bayağı da zaten önceki videolardan bu siteye benim sayemde girenler olmuş. Neyse şimdi arkadaşlar bu siteden de giriş yaptıktan sonra Steam'le açıklama kısmında mevcut yine linki. Account'a geliyorsunuz. Burada arkadaşlar bir kısım olur. O kısma Ardah 1 yazıp işte verify olur ilk önce. Oraya bastıktan sonra işte bir kod girme bölümü olur. Oraya arkadaşlar Ardah 1 yazıp işte girerseniz arkadaşlar, tıklarsanız size tam 5 dolar veriyor. Bu 5 dolar ama 50 dolarlık oynamanız lazım. Eğer 50 dolarlık oynarsanız arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere 61 dolara bıçak falan var. Yani gelip bıçağı çekersiniz. Ya da işte Hyper Beast falan var arkadaşlar. Yani o şekilde bende de daha demin 400 coin vardı referanslardan birikmiş. O 400 coin işte oynayayım dedim ama kaybettim. Siz oynamadan da isterseniz çekebilirsiniz yani o 5 dolarınızı. Account'a gelip buraya Ardah 1 yazarsanız arkadaşlar işte basarsanız size arkadaşlar 5 dolar verecektir. Bu 5 doları 50 dolarlık oynamanız lazım. Sonra da itemi çekebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar bu arada en önerdiğim site bunların arasında CSGO Duck ve CSGO Exclusive yani. Tabi CSGO Boss da güzel. Ama CSGO Duck'ta arkadaşlar mutlaka açıklama kısmındaki linkten gelip o linkten Steam'e giriş yapıp arkadaşlar işte iteminizi almayı unutmayın. Buradan referalden de eğer size coin gelmezse açıklama kısmında girdiğiniz linkten girdiğinizde arkadaşlar eğer coin gelmezse hala şu YMDZLU kodunu girerekten Bedava 5 pardon 0.50 centinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.